Kış hazırlıkları yaptık. E, melemenlik yaptık. üç kilo domates, beş kilo sivri biber kullandım ben. Bir bardak e, su bardağıyla sıvı yağ kullandım. E, arzu ettiğiniz kadar ben iki tatlı kaşığı tuz kullandım. Siz damak tadınıza göre tuzunuzu ayarlayabilirsiniz. Öncelikle domateslerimizi bardak domatesi olarak aldım ve kabuklarını soydum. E, küp küp doğradıktan sonra bir kenara aldım. Diğer taraftan ince ince biberlerimi doğradım. Vermiş olduğum yağ ile birlikte biberlerimi kavurdum. Kavrulan biberlerin içine domatesimi ve tuzumu ilave ettim. Son aşamada tuzunu ilave ettim. Ve iyice suyunu çektikten sonra da kavanozlarıma doldurup ters kapayarak soğumasını bekleyeceğim. Ve soğuduktan sonra bu şekilde çevirip istediğiniz bir köşede e, bu melemeninizi saklayabilirsiniz. Ama açıldıktan sonra muhakkak dolaba koyalım. Dolapta saklayalım.
Böyle mi yapıyoruz ablam?
Evet, ters kapatıyoruz.
Ne kadar böyle bekleyecek? Soğuyana kadar mı?
Soğuyana kadar. Evet.
Sonra normale çevirebiliyoruz.
Daha sonra e, acaba kapandı mı kapanmadı mı diye düşünecek olursak bu şimdi şu anda e, şiş görünüyor. Bu içeri doğru kendini çekecek. Eğer çekmiyorsa kapanmamıştır.
Birazcık içeri doğru çektiği zaman kapandı.
Evet, o zaman kapanmıştır. Eğer çekmiyorsa kendini kapanmamıştır. Onu çabuk tüketmek gerekir. Ama çekenler bir sene rahatlıkla e, bir kenarda bekler ve açıldığı zaman eğer hemen kullanmayacaksak hepsini dolaba kaldırıp iki gün içerisinde tüketmemiz gerekiyor.
Bekler. Harikasın. Ellerine sağlık. Evet. Evet.
Yanı sıra çaylı kek yaptık efendim. Çayımızın yanına da kek olsun dedik bugün. dört adet yumurta kullandım ben. bir buçuk su bardağı toz şeker, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, üç dört kaşık kakao kullandım. bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, yaklaşık üç buçuk su bardağı civarında da un kullandım. Öncelikle yumurtalarımı çırptım. Ee, ve ardından şekerini ilave ettim. İyice karıştırdıktan sonra yumurta beyaz hale geldikten sonra bugün bir misafirimiz var. Bir türlü kurtulamadık.
Misafirimiz kekin lezzeti hoşuna gitti. Kakao kokuyor çünkü.
Evet, kurt, kurtaramıyoruz.
Evet.
Ee, yumurta ve şekeri iyice çırptıktan sonra içerisine diğer malzemelerini, en son olarak da un ve kabartma tozunu ilave ettim. Ee, iyice karıştırdıktan sonra da yağlanmış olan kek kalıbıma döktüm. Ee, yaklaşık kırk beş dakika pişirdim ve kontrol ederek çıkardım. Çıkardıktan sonra üzerine pudra şekeri serperek de servise aldım. Afiyet olsun efendim.
Nasıl güzel bir kokudur bu.
Evet. Kek kokusu.
Yani kek kokusuna bayılıyorum zaten böyle. Ee, ama kakaolu olduğu zaman ve çaylı olduğu zaman şu an bir aromatik bir tadı var.
Evet.
Mesela tarçın kullanabilir miydik biraz?
Ee, ben biraz ceviz kullandım içine. Arzu eden fındık, ceviz, istediğim malzemeyi kullanabilir içerisine. Bunu da zaten başta belirtmiştim.
Evet. Ellerine sağlık. Vallahi her şey çok güzel oldu.
Sağ ol.
Ee, bunları da bol bol kullanacağız. Ee,
Evet. Bunu sana yaptım. Boyu uzun ya.
evet. Ee, bir şey söyleyeceğim. Mesela makarnaya da kullanabilir miyim?
Tabii ki kullanabilirsin. Süper olur.
Pişirdikten sonra soslamak için.
Evet, evet, evet.
Yumurta kırıp
Isıtabilirsin hemen. Yumurta kırırsın, e, kırarsın ve e, soğan kavurarak yapılırsa menemen çok daha güzel oluyor.
melemen. Menemen'de sen şey diyordun dip noktası olarak. Ben soğan kullanıyorum ama çok kavurmuyorum. Bol kavurmalı mıyız soğanı?
Ben bol kavuruyorum. Yani iyice kızarana kadar kavuruyorum. O aromayı seviyorum.
Melemende.
Lezzetini.
Evet.